Merhabalar, ben Beyza. Online eğitimi anlattığım videoma hepiniz hoş geldiniz. Alarmımı kapatır kapatmaz hemen kalkıyorum ve uykumu dağıtmak için yüzümü yıkamaya gidiyorum. İkinci uyanma şeklim ise pencereyi açıp oksijen almak, dışarıyı seyretmektir. Kuşların o cıvıltısı, yeşillik bana ilham veriyor. Ayrıyeten hemen yatağımı topluyorum ki modumu yükseltsin ve artık güne başladığımın ciddiyetini kendime vardırabileyim. Dersten önce hemen pratik bir kahvaltı hazırlamak istiyorum. Ve genellikle hızlı olduğu için mısır gevreği yiyorum. Süte şeker katın. Deneyin, güzel oluyor. Daha sonra kahvaltımı yaparken sabah mesajlara hiçbir şekilde bakmadığım için ve önemli bir şey var mı diye onlara göz atıyorum. Dün çıkarmış olduğum notlarıma bakıp kendimi derse daha iyi hazırlıyorum. Ve miyopsanız gözlükler önemli bir şey. Dersime hazırlık yapıyorum ve dersi açıyorum sistemi. Derste güzel güzel notlar almak en önemli şeydir benim için. Ders bittikten sonra ise çok kirlendiğini hissettiğim için bilgisayarımı temizliyorum. Temizlik beni çok rahatlatıyor. Bazen kendimi Masumlar Apartmanı'ndaki Safiye gibi hissediyorum. Daha sonra bugün ne yapacağım hakkında bir plan hazırlıyorum kendime. Ve bunu hazırlamak kolay olmadığı için <laughs> epey fazla düşünüyorum. Çünkü günümü verimli geçirmek istiyorum. İlk tiki attığım zaman kendimi mutlu hissediyorum. Daha sonra diğer dersime geçmeden önce annem ve kendime güzel bir kahve hazırlıyorum. Kahve yaparken biraz dibek, biraz da normal Türk kahvesi kullanıyorum ki yumuşatsın. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. Şekeri burada da olduğu gibi banıyoruz. <laughs> Size şimdi bir sır veriyorum. Eğer köpüğü yoksa oradan oraya çalabilirsiniz. Ve afiyet olsun. Dersime iki dakika kaldığı için mutfakta girmeye karar veriyorum. Ve hemen dersime hazırlanıp kahvemi de içerek dersimi güzel bir şekilde dinleyip not alıyorum. Bazen yer değiştirmek, odamdan başka bir yerde çalışmak beni daha çok motive ediyor. Benim online eğitim günlerim çoğunlukla böyle geçiyor. Dersem eğer kesinlikle inanmayın.
Günaydın. O kadar çok alarm ertelemişim ki. Bir sürü alarm var şu an. Aa, ders başlıyor.
To see whether changes opinions. But on the other hand, you know, sometimes negative feelings uh, about some statements, one is strictly related to compensate for our sense limitation. Story, look at this story for a couple of minutes, and then we will continue. And said, I happen to feel it's sad. Well, it was like a rope. However, and I will see you maybe Thursday or Tuesday next week.
See you.
Okay, bye-bye.
Bye bye. Günaydın. <coughs> Günaymamış. Şimdi kaç dakikam var? Ve yaklaşık bir yarım saatim falan var. Gidip kendime kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra da yine ders. Bu şimdi burada ölecek.
Kimse bir şey yapmadı.
Aa! Aa! Çok sıcak. Dersin başlamasına az kaldı diye acele ederken yaptığım size harika bir yetenekten bahsetmek istiyorum. Ta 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 ta!
Okay, any question between what we know, like sample air, right? The bulb uh, could be, these are the inferences. Light is not on. Infer by making some educated guesses. Based on this statement, the inference is true or is very regard Turkish development is, what would you think?
Herkes true yazmış. Demek ki true'dur bu.
True. And I, I say yeah, true, guys.
Katılmadım olmasın. Mantıklı bence.
Yeah. You, some of you on Thursday, right?
See you.
In the
Videoyu izlerken inşallah çok keyif almışsınızdır. Umarım bir gün hayallerde gösterdiğim gibi böyle düzenli, tertipli, alarmımı asla ertelemeden kalkan bir öğrenci inşallah olabilirim. Ama bu şu anlamına da gelmesin. Hani dersleri hiç dinlemiyorum ya da hoca açıyor orada konuşuyor ben başka bir şeyler yapıyorum gibi anlaşılmasın. <laughs> Ne kadar öyle gözüktüyse de. Bizim her dersimiz bir saat oluyor. Bu yüzden maalesef dersler biraz hızlı geçiyor. Benim şöyle bir yapım var. Dersi anlamam için not almam gerekiyor. Bu yüzden daha sonra derslerimi tekrardan dinliyorum ve not alıyorum. Ama umarım bir gün hayaller kısmındaki düzenli, tertipli, erken kalkan bir öğrenci inşallah olabilirim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer daha güzel videolarda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenirseniz eğer çok ama çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.